Şu an İtalya'dayız. Siena meydanındayız. Buralarda eskiden at yarışları yapılıyormuş. Hala da yapılmaya devam ediyor. Buradaki e, mahallelerde bir sürü bayraklar var. Çünkü her mahallenin kendi bayrağı var. Ve çok da büyük bir yer. Çok da seviyorum. Şu an İtalya'dayız. Pisa Kulesi'ndeyiz. Pisa Kulesi'nin uzunluğu elli altı metredir ve sağ, sağ tarafa doğru kaymıştır. Buradaki diğer yapılarda kurşundan olduğu için deniz nemi yüzünden aşınmıştır.